Bir gün uzak diyarlardan gelen Köroğlu, Kiziroğlu'nun köyüne uğradı. Köroğlu, oğlu Ayvaz'ın düğünü için özel bir turna teli arıyordu. Bu nadide teli Kiziroğlu'nun himayesindeki turnalardan temin etmek istedi. Ancak izinsizce alıp köyden ayrıldı. Kiziroğlu bu durumu öğrenince Alapaça adlı atına atlayıp peşine düştü. Uzun bir kovalamacanın ardından Köroğlu'nu yakaladı. İkili arasında kıyasıya bir mücadele başladı. Sonunda Kiziroğlu, Köroğlu'nu alt etti ve kılıcını çekti. Tam darbeyi indirecekken Köroğlu gözyaşları içinde "Bana biraz mühlet ver, ailemle helalleşeyim" dedi. Kiziroğlu bu isteği kabul etti. Köroğlu evine döndü ve sazını eline alarak olanları karısına ve çocuklarına anlattı.
Bir atı var alapaça, peh, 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 peh. Mecel vermez kırat kaça, hey, hey, hey. Az kaldım ortamdan biçe.
Köroğlu'nun peşinden gizlice giden Kiziroğlu bu ezgileri duyunca duygulandı. İçeri girip Köroğlu'na sarıldı ve dedi ki, "Sen benden daha iyi